Besni Kaymakamı'nın katılımıyla Besni'de arıcılar bal sağımına başladı.
Besni'de bal sağımı başladı. Besni Kaymakamı Doktor Ahmet Oğuz Aslan, Süphane mevkiinde gerçekleştirilen bal sağımı etkinliğine katılarak arıcılıkla ilgili yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Süphane'de gerçekleştirilen bal sağım törenine Besni Kaymakamı Doktor Ahmet Oğuz Aslan, İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ömer Şahin, İlçe Özel İdare Müdürü Ahmet Tanrıkulu ve arıcılar katıldı.
Adıyaman'ın Besni ilçesindeyiz. Bal sağımı başladı. Cuma Bey yanımızda. Cuma Bey, ne söylemek istersiniz?
Vallahi ne diyelim, e, bal sağımızı şükür yaptık. Umduğumuzdan da güzel çıktı. E, bugün bugün katılan kaymakamımız, özel idare müdürümüz, ilçe tarım müdürümüz yanımızda bulundular. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum. E, sağlık sıhhat diliyorum. Süphane Dağı'ndan e, selamlar diliyorum. Bereketli bir sene olsun inşallah.
Besni'de bal, petek, süzme, karakovan ve polenli bal üretimi şeklinde gerçekleştiriliyor. Sağım işleminde dolu petekler kovandan alınırken, arılara kış mevsiminde yetecek kadar bal bırakılıyor. Sağım işleminin ardından alınan ballar, paketlenerek sofralara sunulmak üzere hazır hale getiriliyor. Arıcılara bereketli bir sezon dileyen Besni Kaymakamı Doktor Ahmet Oğuz Aslan, devletin ve kaymakamlığın arıcılara desteğinin devam edeceğini belirtti.